Merhabalar arkadaşlar, hepinize Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. İslamiyet öncesi Türk tarihiyle devam ediyoruz. Sırada Köktürk Devleti var. Birinci ve ikinci olarak ayrılıyor biliyorsunuz. İkisi de çok çok önemli, birbirinden önemli. Yani zaten İslam öncesinde birçok Türk topluluğu ve devlet var ama hani Asya, Köktürk, Uygur bunlar bizim için klasik, Ö S Y M için de klasik. Yani en çok soru sordukları devletler arasındadır. Tabii peşi sıra şeyler de gelir. Yani Hazarlar da gelir. Diğer Türk toplulukları da gelir. Hani onlardan da hiç soru yoktur diyemeyiz ama genel manada Ö S Y M'nin hani Asya Hun, Köktürk, Uygur, belki Avrupa Hun'u da katarsak bu dört devlet etrafında döndüğünü çok net görebiliyoruz. Bu dört devletten Asya Hun Devleti'ni kendimizce anlattık. Hani genel tekrar babında söyleyeceklerimizi söyledik. Şimdi sırada birinci Köktürk Devleti var. Öncelikle birinci Köktürk Devleti'nin de merkezinin Ötüken olduğunu söyleyebiliriz. Zaten birçok Türk devletinin merkezi Ötüken. Milli bir başkent gibi yani Ötüken Türk devletleri için. Dolayısıyla merkez kısmında Ötüken yazabiliriz. Ötüken. Peki devletin kurucusu kimdir diye soracak olursak kurucu Bumin Kağan'dır arkadaşlar. Devletin kurucusu Bumin Kağan'dır. Bumin Kağan önemli bir Türk hükümdarıdır. Peki ünvanı nedir? İl Kağan arkadaşlar. Devleti kurarken İl Kağan ünvanını almıştır. Peki Asya Hun Devleti e, yıkıldıktan sonra yaşanan o otorite boşluğu e, ne şekilde halledilmiş? Bakın burada beş yüz elli iki yılında Bumin Kağan Avarları yıkmıştır. Daha doğrusu yani Avarları yenmiştir. Avarları yendikten, yıktıktan sonra beş yüz elli iki yılında devletin bağımsızlığını ilan etmiştir Bumin Kağan. Yani Avarları yıktıktan sonra. Yani birinci Köktürk Devleti hangi Türk devletinin yıkılışından sonra ortaya çıkıyor diye soracak olursak burada e, Asya Hun Devleti parçalandıktan sonra ortaya çıktı diyebiliriz. Peki hangi devleti mağlup edip bağımsızlığını ilan etti diye soracak olursak burada Avarları mağlup edip kendi bağımsızlığını sağladığını görüyoruz. Bu önemli bir soru kalıbı. Yani Avarlar e, kısmı önemli bizim için. Daha sonra bakacak olursak e, Bumin Kağan neler yaptı? Öncelikle devlet ikili teşkilatla yönetildi arkadaşlar. Yani e, Köktürk Devleti ikili teşkilatla yönetilen bir devlettir. Peki ikili teşkilat deyince aklımıza neler gelecek? Bir kere federatif cümlesini hiç unutmayacağız. Yani çünkü genelde görüyorum e, soru bankaları veyahut da Ö S Y M'nin geçmiş çıkmış sınav sorularında ikili teşkilat yerine federatif yapı e, çok karşımıza çıkıyor. O yüzden bu cümleyi görünce de aklınıza ikili teşkilat gelsin. İkili teşkilatı uyguladılar arkadaşlar. Doğu kısmına hükümdarın kendisi geçti. Batı kısmına da İstemi, yani Bumin Kağan'ın kardeşi İstemi Kağan geçti. E, batıya geçenler biliyorsunuz ki Yabgu unvanını alıyor. Dolayısıyla batıda İstemi Yabgu devletin batı kanadını yönetmeye başladı. Peki doğuda kim var? Doğuda Bumin Kağan var. Abi kardeş ülkeyi yönetmeye başladılar. Şimdi yönetim sorunsuz arkadaşlar. Yani ikili teşkilat zaten ülke yönetimini kolaylaştırmak adına uygulanan bir yöntem. Bumin Kağan ve İstemi Yabgu arasında herhangi bir problem yok. Batıdaki elçi kabul edebilir, elçi gönderebilir, savaşa girebilir. Yani inisiyatifi yüksektir. İnisiyatif alabilir, yani kendi yetkileri de geniştir. Fakat tüm bunları yaparken doğudaki adına iş yapar batıdaki kardeş. Çünkü gök tanrı dinine göre güneş doğudan doğduğu için doğu kutsaldır. Dolayısıyla batı doğuya tabi olmak zorundadır. Yani batıdakinin yetkileri geniş, evet, ama bu işleri kim adına yapıyor? Bumin Kağan adına yapıyor. Öncelikle bunu söyleyelim. Yani doğu ve batı arasında böyle uyumlu bir şey var, çalışma var. Daha sonra e, şunu söyleyebiliriz. Bumin Kağan devleti ikili teşkilatla yönetiyor. Bir de e, Tölesleri kendine bağlıyor arkadaşlar. Peki bu Töles nedir? Töles, Karadeniz'in kuzeyinden Kore'ye kadar uzanan sahada o bozkırlarda yaşayan, dağınık halde yaşayan Türk topluluklarıdır. E, bu dağınık halde yaşayan Türk topluluklarını Bumin Kağan tek çatı altında toplamıştır. Zaten bakın İl Kağan unvanını da aldığına göre bunu anlayabiliyoruz. İl ne demekti? Devlet demekti. Yani devleti kuran hükümdar, bağımsızlığını sağlayan, herkesi derleyen, toparlayan, bir araya getiren anlamında düşünebiliriz. Dolayısıyla burada Türk siyasi birliğinin sağlandığını da söyleyebiliriz. Yani Tölesleri kendine bağladıktan sonra Türk siyasi birliğini sağladı. Yani dağınık halde yaşayan Türk topluluklarını tek çatı altında topladı. Biz buna ne diyoruz? Töles. Tölesleri bir araya getirmeyi başardı. Peki Türk tarihinde ikili teşkilatı uygulayan ilk Türk devleti birinci Köktürk müdür? Değil arkadaşlar. İlk uygulayan Asya Hun Devleti'dir. Unutmayacağız bunu. Peki Türk siyasi birliğini sağlayan ilk Türk devleti birinci Köktürk müdür? Yine birinci Köktürk değildir arkadaşlar. Yine Türk siyasi birliğini sağlayan ilk devlet Asya Hun'dur. Bakın yine Türkleri ilk defa böyle bir araya getirip bir devlet çatısı altında toplamayı başaran Metehan'dır. E, zaten bilinen ilk teşkilatlı Türk devleti de Asya Hun'dur. Yani bir imparatorluktur Asya Hun bir nevi yani. Bu manada ikili teşkilatı ilk uygulayan Asya Hun'dur.
Yine Türk siyasi birliğini sağlayan ilk devlet Asya Hun'dur. Metehan döneminde bunu unutmayacağız. Metehan diyor ki yay çekebilen, ok atabilen bütün kavimleri bir aile gibi birleştirdim diyor. Bunu da Asya Hun kısmında söylemedik. Buraya özellikle bıraktık. Hani bilgiyi çaprazlayabilin diye. Bu manada dikkat edilmesi gerekiyor. Yine Asya Hun'dan kalma teşkilatı birinci Köktürk devam ettirdi ve hem ikili teşkilatla ülkeyi yönetti hem de daha sonra dağınık halde yaşayan Türk topluluklarını bir araya getirdi. Peki birinci Köktürk'ün ilk olma özelliği nedir diye soracak olursak, Türk adını kullanıp da devlet kuran ilk şeydir. Türk topluluğudur, ilk Türk devletidir. Yani bunu da unutmamak lazım. Türk adını siyasi anlamda ilk defa kullanan devlet. Türk adını siyasi olarak ilk kullanan. İşte bakın bu bir soru cümlesidir yani. Gelebilir. Yine orada bir şeyler oldu yazarken. Tablet bize düşman. Tam böyle bir soru cümlesi <laughs> vereceğiz, yazamıyor. Türk adını siyasi olarak ilk kullanan diyoruz. Muhakkak ki siz de bunları not alıyorsunuz eminim. Evet, ne dedik Bumin Kağan için? E, ikili teşkilatla yönetildi ülke ve Türk siyasi birliği sağlandı dedik. E, Batı'daki İstemi Yabgu'nun yetkilerinden de söz etmiştik. Yani onun da geniş yetkilere sahip olduğunu söylemiştik. Biraz da Batı'nın icraatlarından konuşalım. Hani İstemi Yabgu neler yaptı? Bir kere İstemi Yabgu'nun meşhur bir ittifakı var arkadaşlar. Yani İstemi Yabgu İpek yoluna hakim olabilmek için tarihi bir ittifak yapmıştır. Bu ittifakı ilk olarak kiminle yapmıştır? Bakın, Köktürk Devleti ilk olarak Sasani Devleti ile işbirliği yapmıştır. Sasani Orta Çağ'da Ön Asya'da bulunan en kuvvetli devlettir arkadaşlar. Yani Irak, İran coğrafyasına hakim olan en kuvvetli devlettir. Onlar da e, İpek yoluna hakim olabilmek için Türklerle işbirliği yapmıştır ve burada Akhun adını verdiğimiz Türk devletini zayıflatmışlardır. Akhun diğer bir ismiyle Eftalit. Bu devlet zayıflamıştır bu ittifak sonucunda, tamam mı? Hatta bu devletin yıkıldığını söyleyebiliriz. Yani devlet yıkılmıştır. Daha sonra Köktürklerle Sasaniler arasında anlaşmazlıklar olmuştur. Sasaniler üzerine düşeni yapmamıştır. Verdikleri sözü tutmamışlardır. Köktürklere ayrılan bölümde Köktürklerin ticaret yapmasına izin vermemiştir Sasaniler daha sonra. Bunun üzerine de İstemi Yabgu, yani Köktürk Devleti'nin batı kanadını yöneten Türk hükümdarı bu sefer gidip Bizans'la ittifak kurmuştur. Bakın bu tarihi bir ittifaktır. Bizans normalde bizim öyle çok ittifak kurduğumuz bir devlet değildir Türk devletleri adına. Ama burada bakın Bumin Kağan müthiş bir diplomasi örneği sergilemiş. Bizans'la ittifak kurup Sasanileri zayıflatmıştır. Bakın bu sefer buna çarpı atmıyorum. Sadece bir çizik atıyorum. Yani yıkılmadı, Sasani zayıfladı. Tamam mı? Çok dikkat edin. E, çünkü Sasani devletini Hazreti Ömer yıkmıştır. Hani bu ittifak sonucunda yıkılmamışlardır. Ama bir güç kaybı yaşanmıştır yani. Köktürk Bizans ittifakı da Sasanileri burada zayıflatmıştır. Demek ki Türk devletleri konjonktüre göre, değişen şartlara göre belli ittifaklara girip çıkabiliyor. Yani daha önceden dost olduklarıyla sonradan düşman olabiliyor. Daha önceden düşman olduklarıyla da sonradan dost olabiliyor. Değişen şartlara göre pozisyon alabiliyor yani demek ki. Bunu da iyi anlamak gerekiyor bu ittifaktan. Ayrıca şunu da söylemek lazım. Bakın tarihte Bizans'a elçi gönderen ilk Türk devleti de birinci Köktürk devletidir. Onu da unutmamak lazım. Türk tarihinde Bizans'a elçi gönderen ilk Türk devleti. İlk Türk devleti diyor. Burada tarihten kastım, tarihte yazan yerden kastım Türk tarihinde ilk defa. Yani Türk tarihinde ilk defa bir Türk devleti Bizans'a ne yapıyor? Elçi gönderiyor. Yani bu manada da önemli bir gelişmedir bu. Yani Bizans'ta diplomatik ilişkilere girildiği anlamına gelmektedir. Peki bu Köktürk Devleti'nin en parlak dönemi kime aittir diye soracak olursak, en parlak dönem de Mukan Kağan dönemine aittir arkadaşlar. Yani devletin en parlak dönemi Mukan Kağan dönemidir. Mukan Kağan yine çok önemli bir e, Köktürk hükümdarıdır. Daha sonradan yeniden dağılan Türk topluluklarını yine bir araya getiren bir hükümdardır. Yani Türk siyasi birliğini sağlayan hükümdarlardan biridir. Bakın bugüne kadar Türk siyasi birliğini sağlayan hükümdarlar kimlerdi? Bakın ilk olarak Metehan sağladı. Daha sonra Bumin Kağan. Şimdi bakın kimden söz ediyorum? Şimdi de Mukan Kağan'dan söz ediyorum. Demek ki bu üçü Türk siyasi birliğini sağlamıştır. Bakın böyle bir soru da gelebilir size. bir, iki, üç. bir Metehan, iki Bumin Kağan, üç Mukan Kağan. Yukarıda yer alan Türk hükümdarlarının ortak noktası nedir? Ortak noktaları bak Türk siyasi birliğini sağlamaları, dağınık halde yaşayan Türk topluluklarını bir araya getirmeleri mesela diyebiliriz. Mukan Kağan'dan sonraki süreçte de artık İstemi Yabgu'nun oğlu Tardu Batı'nın bağımsızlığını ilan etmiştir. Yani Batı da Batı Köktürk kısmı bağımsızlığını ilan etmiştir. Devlet Doğu Batı şeklinde ikiye ayır, ayrılmıştır. Daha sonra şu altı yüz otuz yılında devletin doğu kısmı, bakın şuraya yazayım.
Sonraki kısmı da anlatmak önemli. Devletin doğu kısmı, doğu kısmı Çinliler tarafından yıkılmıştır. Çinliler yıktı diyelim. Devletin batı kısmı da yani İstemi Kağan'ın oğlu Tardu'nun bağımsızlığını ilan ettiği kısmı da Çin tarafından beyliklere ayrılmış. Yani bunlar Çin hakimiyetine giren beylikler şeklinde ayrılmışlardır. Onu da söylemekte fayda var. Zaten artık şimdi Türkler için ne başlıyor? elli yıllık bir Çin esareti başlıyor arkadaşlar. elli yıllık bir Çin esareti başlayacak. Orada da zaten ilk ateşi Kürşat yakacak. Kürşat isyanı ile artık ikinci Köktürk Devleti'nin e, kuruluşuna doğru gideceğiz sizlerle. Birinci Köktürk Devleti böyledir arkadaşlar. Önemli bir Türk devletidir. Yaptığı icraatlar da bunlardır. E, genel manada yani genel tekrar diyoruz ya videoya. E, zaten Asya Hun Devleti ile alakalı da bir iki bilgiyi yine eklemiş olduk. Lütfen onları da notlarınıza ekleyin. Şimdilik birinci Köktürk Devleti ile alakalı söyleyeceklerimiz bunlar. İkinci Köktürk Devleti ile devam edelim.